Merhabalar herkese. bir nokta altı milyon dolar ödüllü Champions Chess Tour'un beşinci turnuvası olan F T X Road to Miami bugün başladı. Ben de canlı yayının ardından hemen bugün oynanmış oyunlardan bir tanesini sizlerle paylaşmak istedim. Beyaz taşlarda Shakhriyar Mamedyarov var, siyah taşlarda Richard Rapport var. Bakalım bu karşılaşmada neler olmuş. Beyazın D dört ile oyuna başlıyoruz. At F altının ardından C dört, G altının ardından at C üç ve fil G yedi gelişilince de G üç oynanmış. Siyahların burada şahın savunması tercih ettiğini görüyoruz. Kısa rokun ardından fil G ikiye fianchetto fili olarak geliştiriliyor. At C altının ardından da beyazlar H üç tercihinde bulunmuş. E altı ve E dört beyazlar merkezi almış gibi gözüküyor ama siyahların tabii ki açılış tercihi bu yönde ve şimdi de E beş oynuyor Rapport ve diyor ki eğer D çarpı E beş alırsan sen at çarpı E beş alabilirim. Hem C dörde baskılarım olacak hem de olabildiğince bu çaprazı aktif hale getirmeye çalışıyorum ben. Tabii E beşin ardından burada Şahriyar daha kapalı bir merkez tercih etmiş ve D beş sürmüş. D beşin ardından at D dörde gidiyor. O atı D dörtte barındırmayalım. At C üç oynayınca da Rama, burada Mamedyarov işte C beş hamlesiyle tekrar Rapport burada D dörtteki atı savunmuş oldu. Tabii belki D çarpı C altı fikri aklınıza geliyor olabilir ama ona D çarpı C altı ile birlikte karşılık veriyor ve vezirle beraber D dördü savunmuş oluyor tabii ki burada. Bu yüzden burada hamle at çarpı E beş geliyor. Mamedyarov farklı bir taktiğe gidiyor. At çarpı E beş bir piyon kaybı mı Rapport adına değil. Çünkü o da aynı taktik temayla at çarpı E dört alabiliyor ki G yedi fili artık E beşteki ata baksın. At çarpı E dört, fil çarpı E dördün ardından şimdi beyazların kısa roku var. Siyahlar D altı ile rakip D altı süremesini istiyor ve C sekizdeki filini geliştiriyor ve fil G beş ile oradaki vezir istenince vezir C yediye gidiyor. Burada vezir C yedi aslında bir hata Rapport adına. Vezir B altı veya vezir A beş tercihleri vardı yanlış hatırlamıyorsam ama burada işte sıkıntı şu. Sen F altı karesinin hakimiyetini bir kere bırakıyorsun ve beyazların burada F dört gibi bir seçeneği var. F dörtten sonra filin artık geriye dönmesi lazım G yedi veya H sekize ve at F altı ile beraber şah çekiliyor bu sefer de. At F altının ardından. Şimdi fil F altıda anlaşalım. Çünkü fil F altı, fil F altı alınırsa eğer buradaki koyu renkli kareler herhangi bir şekilde savunulamayacak ve beyazlar oyunu daha rahat bir şekilde kazanacak ama eğer şah sekize kaçarsa işte şah sekize kaçıldığında da beyazların şöyle bir taktiği var. Vezir E bir gidecek. G dört oynayacak, ardından veziri H dörde atacak ve H yediden mat etme temaları ile birlikte rakibini zorlayacak. Tabii ki vezir E bir ne kadar doğru, at C ikiden çatal yiyor. Doğru bir hamle. Çatal da yese burada veziri bir şekilde H dörde aktarabilirse beyazlar bu oyunu basit bir şekilde kazanabilirlerdi. Vezir C yediden sonra F dört oynamamayı tercih ediyor Mamedyarov burada. Kale E bir ile beraber kalesini açık bir hatta koyuyor ve şimdi siyahların F beşi geliyor. Belki de F dörde F beş düşünceleri falan vardı, tam emin değilim ama canlı yayında öyle yorumlar gelmişti. F beşin ardından şimdi hem E dörtteki at istendi. Hem de bu atın F altıya gitmesi artık engellenmiş oldu. Herhangi bir şah kanadı hücumu da buradan vezirin H yediye bakışıyla savunulmuş durumda. At C üçe dönülünce de henüz gelişmemiş olan C sekiz fili D yediye gelişilmiş oldu. Fakat Mamedyarov diyor ki fil E yedi ile beraber F sekizdeki kaleye basıyorum ben. Aslında bunun amacını çok anlayamıyoruz ama birazdan daha iyi anlayacağız. Çünkü kale F yedinin ardından burada Mamedyarov diyor ki ben bu koyu renkli kareleri değerlendiririm kardeşim. Ben burada oynamak istiyorum ve kale çarpı E beş ile birlikte kalite fedasını vuruyorum. Kale çarpı E beş, D çarpı E beşin ardından bir de D altı ver vezire. Aynı zamanda E yedideki fili buraya sabitledim diyor Mamedyarov. Şimdi vezir B altı ile rapport kaçmış burada ve vezir B altının ardından da at D beşe yerleşiyor. Tabi bu hem fil E yedi hem kale E beş ardından D altı hamleleri özellikle D beş karesini kullanımı açıyor. Filin çaprazını kullanımı açıyor. Yani birçok olayı var aslında. Sadece bu kadar değil ama dediğim gibi bilgisayar Mamed, e, Mamedyarov diyorum. Materyali sever ve <laughs> bilgisayar niye Mamedyarov sevsin? Materyali sever ve o yüzden siyaha hala üstünlükler veriyor ama oynamak zor. Hemen vezir B altı oynanınca da at D beşte ver veziri. Vezir çarpı B iki, birazcık yirminci yüzyıl başlarına döndük herhalde. Vezir çarpı B iki alınıyor ama kale B bir ile tekrar vezir isteniyor ve vezirle bir piyonu daha almaya karar veriyor. A iki piyonunu alıyor Richard Rapport. Burada hem kalite olarak üstün hem piyon olarak üstün ama tahtaya baktığımız zaman sanki hem tempo olarak hem de şahın durumu olarak birazcık sıkıntılı vaziyetlerde ki hemen at F altı hamlesi geliyor buradan Mamedyarov'dan. Ver şahı, ver fili hamlesi. Ne yapacağız? Fili bedavaya vermek yerine tabii ki kale çarpı F altı ile kaliteyi geri veriyor burada rapport. Fil çarpı F altının ardından şimdi derin bir düşünce alıyor burada Rapport'u. Nedir olay? Yani fil B yediye bakıyor, kale B yediye bakıyor. Fil aynı zamanda D beşe bakıyor, şahlayabilir. Onun dışında bu filin E beşteki istekleri var. Ne yapacak? Uzun bir süre düşünüyor burada rapport ve fil A dört hamlesinde karar kılıyor. Bu da kendisi adına büyük bir yanlış oluyor. Belki fil C altı ile birlikte burada en azından bu filleri değişmeye zorlayabilirdi rakibini ama burada fil A dört ile Rapport'un düşüncesi de şu. Fil A dört oynanacak. Veziri rakibim bir yere kaçacak. Ardından ben bir tane de E dört oynayacağım. Bu filin çaprazını kapatmış oluyorum diyor. Fakat işte burada bilgisayar diyor ki bize dokuz hamlede mat var tahtada. Bu dokuz hamlede mat insan tarafından bulunabilir mi? Mamedyarov bize hemen onu gösteriyor. Fil D beş şah. Şimdi şahın kaçabileceği zaten tek bir yer var ve şah oraya kaçıyor. Ardından işte bizi büyüleyen, bizi yirminci yüzyıl başına götüren o hamle geliyor. Kale çarpı B yedi hamlesi. Kale çarpı B yedi ile burada Mamedyarov diyor ki benim mat etmek için D birdeki vezire ihtiyacım yok. Aynı E birdeki kaleyi E beşe vurduğum gibi şimdi de diyor ki sen benim vezirimi alabilirsin istersen. Çünkü benim iki filim, çok kuvvetli bir piyonum ve kalem orada mat için hazır bekliyor. Burada rapport tabii ki Artık konumun farkında, konumun mata doğru gittiğinin farkında. Fakat o da artık yaptığı hatanın farkına varıyor ve rakibi güzel bir mat etsin diye oyuna devam ediyor. Fil çarpı D bir ile vezir alınıyor ve kale F yedi ver şahı. Şah tabii ki E sekize de gidebilir, G sekize de gidebilir. Burada rapport biraz da oyun çabuk bitsin, güzel bir mat olsun diye E sekize kaçıyor ve oyunun yirmi altıncı hamlesinde önce kalite fedası ardından vezir fedası ile birlikte Shakhriyar Mamedyarov piyonuyla çok güzel bir mat etmiş oluyor. Tabii ki ne yapacağız? D yedinin haricinde biz bir şah G sekize de kaçalım, burada neler oluyor bakalım. Şah G sekiz hamlesinde de burada kale G yedi oynanacaktı. Yine iki seçenek var ama iki seçenekte de yani şah F sekize kaçarsa kale G sekiz, eğer şah buraya kaçarsa da kale G sekiz ile birlikte yine mat olmuş olacaktı konum. Gördüğünüz gibi çok güzel. Yani rakibini nasıl diyelim, kale E beş ile beraber koyu renkli karelerini değerlendiren, ardından o D altı sürüşü, açık renkli karelerin değerlendirilmesi, yani hem açık renkli kareler sıkıntı hem koyu renkli kareler sıkıntı. Rakibin çift fili var. Buraya geleceği belliydi oyunun ama vezir fedası da tabii ki oyuna ekstra bir estetik kattı diyebilirim. Fil A dört hamlesi belki yanlıştı ama şunu söyleyeyim. Fil A dört hamlesinin oradaki düşüncesi şu. Neyse burada anlatmış olayım. Fil A dördün oradaki düşüncesi şu. Eğer at F altı oynanmamış olsaydı, at D beşte olsaydı bir önceki konumda yani oradaki fil A dört doğru hamleydi. Fakat fil D beşe gidebildiği için burada artık o hamle yanlış bir hamle oluyor. Belki de rapport düşünüp düşünüp bir önceki hesapladığı varyantı tahtada oynayınca böyle bir şey gelmiş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu oyun bence bugünün en keyifli oyunlarından bir tanesiydi. O yüzden sizlerle hızlıca paylaşmak istedim. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Yarın saat yedide turnuvanın ikinci günü yayını var. Oraya da bekleniyorsunuz. Hoşça kalın.